Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta bir tane hapishaneden kaçış modu oynayacağız. Şimdi biz hapishaneye atıldık. Bence boşu boşuna atıldık. Tam bilmiyorum. Araştırmadım. O yüzden böyle parkur yaparak kaçacağız. Gerçekten ben de çok güzel gözüküyor. Bak, 18. günümüzmüş. Hemen dışarıya bakıyorum. Burada bizim posterlerimiz var. Evet, eskiden bu bizim aileymiş.
Öyle mi?
<laughs> Bence öyle. Hemen birinci levele geçiyoruz. Aa, parkurda birazcık proyum ama basma tuşu birazcık küçük kalmış. <laughs> Beyazıt'la biz bunu 57 dakikada geçtik. Ben parkurda iyiyim ama Beyazıt'ı birazcık bekledim. O yüzden ben geç kaldım. O kadar da bekleyemedim zaten. Yeter artık dedim. Neyse hadi. O ne ya? Sosis mi o?
Boks torbası.
Neyse. Ne?
Boks torbasına benziyordu bence.
Ben sosis sandım onu. Iiii. Oğlum canım ayakkabıları beleş aldık da pislendi.
Ay, sanki gerçekten
Gerçekte pislense oyunu zaten silerim. <laughs> Hatta şikayet ederim şu modu. Ay.
checkpoint çekmemiş.
Ya çok az basabiliyorum şeyi. Birazcık zorlandım. Yok, her spawn point'e basmak istemiyorum. Uçuş modu. Ay.
Ha, üçüncü oldu. Ha.
Var şuraya uçmasaydık. Ah, ah! Korktum bir an. Ya. Uç uç. Heh. Aa, öbür levele geçiyor sandım.
<laughs>
<laughs> Ha, bilgisayardan oynayınca ben pro oynuyorum biraz. Ben buraya 50 kere böyle geçersem Beyazıt bir kere geçiyor. Çok sıkıcı oluyor. Neyse. Şimdi Beyazıt yok maalesef. Ben geçiyorum. O aşağıda parkta oynuyor.
Değil mi?
Bu ne? He, su mu götürüyor bu? El yıkamak için, duş almak için. Bu kadar yolda ama benim ayaklarım bastı. Önceden kötü yere basmıştım. Kanalizasyon arızalanmıştır. Sakın ellerinizi yıkamayınız. Ellerinizi yıkayacaksanız da su şişesinde. Ay ezan okunuyor. Aa.
Yakalandın mı?
Yok. Kameralardan şu an polis görüyor. <laughs> Ses efsaneydi.
Çok tatlıymış.
Kaç kaç kaç.
Daha ne kadar yolun kaldı?
Bilmiyorum.
Daha önce geçmedin mi?
Nereden gideceğim? Daha önce bu kadar geçtiğimi hatırlamıyorum. Herhalde şuydu. Hah, buldum. Aa, buranın labirenti efsane gıcık oluyorum ya.
Niye?
Oh, sonunda. Key card.
Adam geldiğinde biliyor mu?
Ana kızlar var. Adam da kızlar dergisine bakıyordu. Hadi koş. Allah'ım bu kadar da yavaş gidilmez. Yok abicim ben yokum. Uyuz bir kere dönüyordu bu. Uyuz bir şeydi.
Yandı. Sakin gel.
Bakıyor. Ne diyor bu?
Görmedim.
Kolay buralar ya. Cam düşürmüşler. Yok artık. Oğlum kutu nereden buldunuz ya? Vay kolaymış bura. <laughs> Oğlum bu kadın direkt atlıyor ki.
Önümüzdeki oldu.
Ayten mi? Hadi neydi oğlum? Ah. Hadi atladım ben, geçtim. Kolaydı. Buradan ooo. Ulan kamera var yine. Uyuz oluyorum şu gıcık kameralara. Bu ne? Ben burada atlayamam ki.
Atlarsın.
İçecek alacağım. He, hatırladım. İçecek alıyorduk. Sonra hızlanacağız. Bak şimdi. Hanya! Hanya! <laughs> Herhalde elektroşok attılar. İçecek zehirliymiş.
Hanya.
Ya.
Hanya. Oh.
Hayır.
Tanya. Ya bastım ben klik tuşuna, öldü ya. Uyuz. Hadi. Oh. Tuvalet mi? Bu efsane parkur. Ben bu parkurları hiç geçemem. Tavana kafam çarpıp duruyor ya. Geçtim ama.
Ha, lağım.
Lava gittik.
Lağım.
Oğlum iskelet buluyoruz ya. <laughs> Oyunun efektine bak. Efsane şapka vermiş. Onu nereden buldum ben bu şapkayı? Hiç daha önce görmemiştim. Ve şimdi ne yapacağız?
Ha, buraya bekle bak kenar.
Ha! Hatırladım, hatırladım. Oh. Onun hilesini yaparken <laughs> ölüyordum ben. Fuştiyi suyu severim.
Su kafana çarpınca normal. Basınçtan kafan gidiyor.
Zehirli su.
Zehirli değil ki.
Ya ölüyoruz işte.
Basınç.
Ne bileyim. Hayır, daha yeni gelmişti gemi hocam ya.
Gelir biraz sonra.
<laughs> Nasıl Sibirya kurdu kıyafetim var.
Koş koş.
Bak şimdi çok eğlenceli bu.
Ya
Yokuş var. Yuppi. O kadar hızlanmadı ama ya. Şimdi öbür levele geçiyoruz. Ha. Ah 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 ah.
hapishaneden polisler geçerken de mi bu parkur yapıyor?
Hocam suçumuz yok ki. Ah, en sevdiğim parkur. Ama ben bunu 500 kere geçiyordum. Bu parkurlar benim için çok kolaydı. Ne oldu? He.
Sesini kapatsana. Ezan oku. Evet, en sevdiği parkurda ikinci yarışı.
Tamam, açabiliriz sesi.
Ben açarım, sen oyununa bak.
Uç. Ya.
Sakin.
<laughs> Ben bunu da çok proydum ama. Konya. Ya kendisi gidiyor.
Ya normal yürüdün.
Kendisi gidiyor. Bak şöyle yaptım hala gidiyor. Hocam Roblox hile yaptırmaya mı çalışıyorsun bana?
Da kendi. Roblox seni sevmiyor. Değdin artık yani.
Bak şimdi yavaş yavaş geçtim mi olacak şimdi.
O zaman yavaş yavaş geçseydin sabahtan beri.
<laughs> Allah. Akşam oldu.
Bu ne yavrum? En sona geliyor yanıyor.
En sonlar zor ya.
Ver ben yapayım.
Ya.
Niye dönmüyor?
Şu sağ kliğe basarak döndürüyorsun. <laughs> Ver ver tamam. Şu birazcık. Tamam geçiyoruz. Oh. Helikoptere şimdi bineceğim.
Aa, nasıl bindin?
Bindim bindim.
Kaçtı mı şimdi? Bitti mi her şey?
Yo bitmedi. Bak 54 <laughs> adam. Crash light. Yes, en sevdiğim şey elektrik kablolarından geçmek. Hiç zıplama muplama yok. Direkt yürüyorsun ya. Çok zor değil aslında bu. Bak şimdi burada en sevdiğim ses var. Galiba burada.
Duvardan geç.
Servers mı? Bir yerde bir ses vardı. Diyordu. Birimiz öne, birimiz arkaya, birimiz öne, birimiz arkaya. Hile olmuştu. Bug olmuştu. Ah. Kolay ya. Bir kere şöyle incecik parkurlar vardı. Millet atlatayım diye yapmıştı. Oynuyordum. Ben yürüyordum, geçiyordum. O kadar ince yapmıştı ki herkes zıplaya zıplaya geçiyordu. Düşeceğim zannediyordu. Ben yürüyerek geçiyordum. Burada mıydı ki o ses?
Yakalandık mı?
Beyazıt'la biz oynarken Beyazıt arkaya geçmişti. Onun telefonundan.
Bence burada duralım. İkinci videoya devam edelim sonra.
Tamam. Görüşürüz öbürkü bölüme.